Başlayalım, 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 başlayalım.
Nereye giriyoruz?
Nereye girelim?
Mid mi oynayalım?
A'ya oynayalım.
Buraya kurulmuş olabilir ama.
Erdo bir flash ver bakayım abine.
Veriyorum 3, 2, 1.
Lan bu şerefsiz ölmedi mi?
Abi ama girmemiz lazım.
Tamam giremediniz, duvar var oğlum. Kayo orada, dikkat edin. Kayo backside.
Dolduruyorum.
Evan geldi, Heaven geldi.
Heaven 1.
Bariyer yerleştirildi.
Arka gelebilir, dikkat edin.
Arkada sensörüm vardı.
Açabilirsen söyle. Tamam. Oynatayım mı abi?
Evet.
Evet.
İsabet.
Bence bu turu çalmaya oynayalım arkadaşlar. Ben B'ye gideyim. A'ya da dalga motor yapın.
Spike bende. Ortada düşman görüldü. Ortada düşman görüldü.
Hemen döneceğim.
Eline bak.
Sıradaki.
Ay. Öldüm ya. Abi Chamber burada bir yerde. Bak abi.
Plant alıyoruz.
Abi Chamber oynayacaktım ya. Chamber oynayacaktın abi be. Oynamadım. Abi hepsi şey tarafınız. Birisi Heaven, ikisi
Helal. Berkay ölmemeye çalış.
Hepsi orada, hepsi orada.
Yavaşlatıyorum. Bir düşman kaldı.
Geçmiyor. Hep her gün burada. Şu keyfi hiçbir yerden alamam.
Hadi lan. Helal lan.
<laughs> Eyvallah.
Belki de baskı altında daha iyi çalışıyorum.
Klip çıktı abi.
Burak oyunda.
İlk sarsıma yemiş abi diye. İki kişi vermiş, bir kişi yemiş, bir kişi kaçmış.
Şu bıçağı yemeyin ya.
Abi o bıçağı yememe imkanımız yok ki. Yemedim lan.
Ne oldu, göt oldu.
Ultim var, direkt ulti basayım mı?
Patlat.
Ananı sikeyim.
Duydu sanki seni birader. Buraya girmek zorunda değiliz. Bekleyelim ultisini.
Ultisi bitecek abi zaten birazdan ya. Çapraz duralım, alalım şunları.
Arkadan bir kişi gelirse diye cross koyalım sadece.
Fatih abim Spike sende, dikkat et.
Ultim geldi. Ultim geldi. Gireceğiz abi, gireceğiz gireceğiz.
Dur ben şimdi dash atacağım. Benim kontağıma at ultini.
Bu noktaya döneceğim.
3, 2, 1.
Görüşürüz.
Dolduruyorum. Gittim mi?
Spike A'da düştü.
Evan geldi ama kapandı.
Spike bende.
Oh.
Aa siktir, vuramadım. 6 canım kaldı üzerinde. Önümde.
Yavaş yavaş.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Orada. Dolduruyorum.
Plant alabilirsin abi. Heaven çıkabilir.
Yerleştirildi. Ultim hazır.
Bekle abi.
Hayır.
Durma sıçtım.
Ben nasıl öldüm?
A atıyorum.
Shift artık lan. Gitsene Smoke'un diğer tarafına yürü. Shift'le.
Heaven çıkmış olabilir.
Ha? Ya yerini değiştir. Biraz enerji.
Arkadaşlar, eğer güçlü olmazsanız size herkes dokunur.
Helal.
Adam doğru söylüyor ha.
Savaş sadece bir araç.
Adam kadın doğru söylüyor.
Adam en son seni orada gördü. Diğer tarafa yavaştan sız.
Beton söylerim.
Bıçağı yemeyin.
Kıramıyoruz değil mi o bıçağı biz?
Kıramıyoruz.
Oo, çamur ulti bastı. Öyle bir yerden uçtu bu arada. Helal.
Nice. Fatih abi.
Bölüm var. At oynayabiliriz.
Öyle öyle.
Dolduruyorum.
Hemen döneceğim.
Ya spike var.
Yavaş olun biraz.
Oynayamam ki
Kara köpek seni.
Bir düşman kaldı.
At şey. Benim abi teksin.
Nerede lan bu?
Ne oldu, bir şeyler diyordun? Jet. Hadi gidiyoruz.
Ne diyorsun be abi? Gözünü seveyim be abla.
Şey demedim abi.
Geliyor.
Ben ses veriyorum buradan abi.
Ay attığım bıçağı sikim, ne alaka ya.
Selim abi teksin ha. Aa şey Fatih abi arkandaymış.
Spike'ı kaptım.
Adamın iki smoke'u da attı.
Biliyorum buradan geleceğini biliyorum.
Birazdan dön.
Oradan geleceğini biliyorum Meyley. Biz de bir şeyler biliyoruz yani.
A few moments later.
Ortada düşman. Kaçış yok.
Bilerek smoke attı bu arada.
Bir düşman kaldı.
Yavaş yavaş.
Kanser var
Tertemiz.
Abi çaldın ama.
Aşağı gibi yer alıyor.
Bu galiba bilmiyorum abi. Şu bıçağı yemeyelim de şu ultiyi kullanayım ya.
Abi
Yakına girince atıyor. Shift ilerleyelim.
atmadım bir şey.
Hazırsanız aralarına hazırlık yapıyorum.
Ver bir flash.
Veremedim. Aa vurdu beni ya.
Birer birer.
A'da düştü.
Ay yarrağı yedim.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Arkanda.
Atladı atladı. Helal. Benim duvar LCS duvar.
Spike kuruldu.
Fatih abi arkana bakıyorum.
<laughs> Duvarın arıyorum.
Heaven'a göstermeyin.
Heaven
Smoke smoke.
smoke içiyor.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Vuramadım abi Heaven.
Helal abi.
Helal be Selim amca.
Nereye? Yok o kadar yemiyor.
Ben buradan.
Yanına düşüyorum. Ya yine evim ya. Abi skillimiz yok, hiçbir şeyimiz yok.
Beni biraz özleyin.
Sağınız var.
Spike'ımız düştü. Spike bende.
Spike A'da düştü.
ESL.
Uy!
140 abi.
Kim vuruyor?
140 bir can. At direkt ultini oraya bakayım Beko.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Kimse yok.
Selim abi vurdun.
Helal helal. Açık bugün açık.
Ben de mi abi başkalarıyla ama. Oynamadım daha.
Sen yoktun. Sinan vardı.
Mid rush gelebilir.
Beni biraz özleyin.
Vice burada duvarını aldık. Geri dön. Geri dön, hiç uzatma.
Sesleri salıyorum.
Ultim var, ultim var, ultim var, ultim var.
Ortada düşman görüldü.
Kaya döndü. Kaya da geldi. Kaya mid. Mid'den A'ya
Abi direkt. Dönüyorum ben de.
hala bakıyor olabilir.
Geliyor tut.
Yavaş olun biraz.
A atıyorum.
147. Bir can.
Chamber'a ulti basalım mı?
147 chamber. Ya!
Millet ölüyor be.
Teşekkür ediyorum.
Spike ortada düştü.
Ya.
Sağın geldi Erdo. Ha, Fatih abiymişler.
Fatih abi tamam.
Ya vurur şu chamber 147 yedi ya. Bir can böyle tükürsen ölecek.
Amına kodum gel buraya.
Koş üstüne <laughs> başla.
Evet.
Evan, Evan.
Bir düşman kaldı.
Ha, tamam. Hay Allah, ölmedi herif ya.
Sis atıyorum.
Ne uğraştırdın amına?
O A'dan ısınmış.
Arka gelebilir.
<laughs> Fatih abinin önünde.
Bağım sikildi.
Bak şimdi smoke bitecek, ölecek bak.
Sağa geçti.
Ah, havada öldü lan. Helal.
Göklerde.
Bu noktaya döneceğim.
Hadi gidelim bari.
Erdo bak attığın iki flash'ı da ikisi de 3 kişi yedi biliyor musun?
Ya yine yedim ya.
Abi bekle.
Abi girmeyelim buraya bak. Vermeyelim bir el ya. Tryhard'ı kaybetmeyelim.
Arka geldi.
Tam sağda biri var. Tam sağda.
Bir tane kör gelirse ben dalıyorum içeri.
Abi.
Hazırsanız aralarına bu noktaya döneceğim.
Kafası kendinden bile.
Bir düşman kaldı.
Yapacak bir şey yok.
O da orada.
Berkay <laughs> duvar harika Berkay.
Burada.
Püş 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 püş.
Gittim
Frenler devrede.
Berkay şu duvara birader bir bakar mısınız lütfen?
Orada.
Taraf değiştirildi.
Yukarıdan duruyor, aşağı mı geçeceğim?
Bak abi tam karşıya bir tane sensör atacağım.
Ay Mikrofon hala aynı abi.
Fatih abi sen-
Birazdan dönerim.
Smoke smoke.
Sensör yok edildi.
Bekle abi.
İşim bitti.
A atıyorum.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Buradan geçeyim, buradan geçeyim mi? Geçeyim mi? Geçeyim mi? Geçeyim mi? Bekle bekle bekle.
Püç püç püç.
Hayır! Hayır!
Savunucular
Atladım oğlum, bıçaklayacaktım ya.
7,5 7,5 7,5 7,5. Bastırı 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 bastırı. Çektiri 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 çektiri.